Selam arkadaşlar, bugün sizinle Tofaş Şahin tasarlayacağız. Arabanın gövdesi bu şekilde. Gövdesini yapmasını çekmedim. Neden? Çünkü böyle karmaşık bir şey arkadaşlar. Yani yapmak baya baya uzun sürüyor. O yüzden videoya böyle başlayacağım. E, far ve cam da biraz uzun sürdü. Bir de şurada ölçüsünü unutmayayım diye arka far var. Neyse, lafı fazla uzatmadan videomuza başlayalım. Şimdi öncelikle farı arabaya ekleyeceğiz. Farı arabaya ekledik. Şimdi ızgarasını yapacağız. Izgarasını yaptık arkadaşlar. Şimdi şurayı biraz daha kalın yaptım çünkü orijinalinde orası daha kalın oluyor. Bir de şöyle ileride şuraya bir şey yapacağız. Neyse, şimdi logosunu yapacağız arabanın. Tofaş logosunu. Yaptık logoyu. Şimdi bunu nasıl eğeceğimizi göstereceğim. Bir dakika. Şöyle hafiften çeviriyoruz. Sonra şöyle biraz bastırıyoruz. Sonra bir daha şöyle düzeltiyoruz. Eğilmiş oluyor. Nasıl eğ-, eğ-, eğdiğimi de gösterdim. Şimdi bunu arabaya ekleyeceğiz. Arabaya da ekledik. Şimdi şurada iki tane çizgisi oluyor. O çizgilerini yapacağız.
O iki çizgisini de yaptık arkadaşlar. Hatta son saniye şöyle bir eğimi vardı. O eğimini bile yaptım yani. Neyse. Şimdi de tekerleklerini yapacağız. Yok. Önce şu camını halledelim, sonra tekerlekleri yapacağız. Camını buraya ekledik arkadaşlar. Ama şöyle fazlalıklarını almamız lazım. O fazlalıklarını nasıl alacağız? Şurada çalışma düzlemi var. Oradan şöyle getiriyoruz. Şöyle koyuyoruz. Ya da istersek direkt W'ye bastığımızda da otomatikman geliyor. Neyse, koyduk buna. Sonra delik kutu alıp her tarafına gelecek şekilde koya koya en sonunda da birleştirerek fazlalıklarını alacağız camın. Aldık fazlalıkları camın. Şimdi çamurluklarını yapacağız. Çamurluklar biraz zor olacak çünkü şöyle kıvrımları falan var arabanın. Çamurluklarını yaptık arkadaşlar. Şimdi tekerleği koyacağımız yeri deleceğiz. Deldik tekerleği koyacağımız yerleri de arkadaşlar. Şimdi tekerleğin kendisini yapmamıza daha var. Önce bir şurada bir siyah tampon oluyor Tofaşların. Orasını yapacağız.
Tamponunu da yaptık. Tampon biraz uzun sürdü. Şu kısımları falan da yapıyoruz yani oradan taşmasın falan diye. Şimdi şurada iki tane sis farı oluyor. O farlarını yapacağız. Biraz kısa olacak bu. Sis farlarını da hemencecik yaptık. Şöyle şeffaf yapalım. Sonradan bunu ayarlayacağız, farlarını ve camını falan. Neyse. Şimdi arabanın arkası ile ilgilenelim. Burada farım vardı, unutmayayım ölçülerini diye. Neyse, farlarını yapacağız sonra plakayı ama şimdi farları. Farlarını yaptık arkadaşlar. Şimdi plakasını yapacağız. Plakayı yaptık arkadaşlar. Şimdi bu aynı plakayı alacağım. Bir de arabanın ön tarafına koyacağım. Ön tarafa da ekledik plakayı. Şimdi şurada yapmadığımız bir şey vardı. Onu hemen yapacağım. Onu da yaptım. Şimdi şu önde olan siyah tamponu aynısını arkaya da yapacağız.
Yaptık arka tamponunu da. Şimdi egzoz borusunu yapacağız. Egzoz borusunu da yaptık. Şimdi de o tekerlek çamurluklarının içini yapacağız. Böyle siyah görünecek orası. Oradaki siyahlığı yapacağız. Yaptık siyahlıklarını da. Şimdi kapı kolu, şurada bir tane çizgi oluyordu. Sonra şuraya logosunu, anahtar deliğini falan bir sürü detaylandırma yapacağız.
Tamamdır arkadaşlar. Bütün detaylandırılıp detaylandırmalarını yaptık. Şimdi geriye tekerlekler kaldı. Tekerlekleri de yapacağız. Bitecek. Evet arkadaşlar, tekerleklerimizi de yaptık. Şimdi son dokunuşları yapıyorum. Bunlar son dokunuşlar. Ve arkadaşlar, Tofaş Şahin tasarımımız bitti. Oh be. Bugün de bir şey tasarladık arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.